Magvibes'tan herkese merhaba. Sizlerin de İnci Taneleri dizisinin fragmanını izlediğinizi biliyorum ve gerçekten sizlere de soruyorum. Bir fragman nasıl bu kadar büyüleyebilir? Gerçekten Hazar Ergüçlü'nün o dansı diyorum ve başka hiçbir şey söylemiyorum deyip <laughs> kapattığımı düşünün. Sizlerle şimdi bu İnci Taneleri hakkında konuşacağız. Öncelikle Yılmaz Erdoğan'ın başrolünü paylaştığı İnci Taneleri dizisinde Dilber karakteri var ve bu karaktere hayat veren Hazar Ergüçlü'nün pavyon dansı Twitter'da o kadar çok konuşuldu ki televizyonda da izledik. Ve burada pavyonda çalışan Dilber'i oynayan Hazar Ergüçlü gerçekten dansıyla izleyicilerden tam not aldı ve hemen dikkatleri çekti daha dizi başlamadan. Hazar Ergüçlü'nün sahne için bir kadından ders aldığı iddia edildi ve ünlü oyuncunun Ezo isimli konsomatristen ders aldığı da yine öne sürülenler arasında. Yılmaz Erdoğan, Hazar Ergüçlü, Selma Ergeç, Kubilay Aka, Yasemin Baştan gibi isimlerin başrolü paylaşacağı İnci Taneler dizisi gerçekten güzel bir giriş yaptı. Umarım gerçekten reytingleri de bol olur. Yılmaz Erdoğan'ın ise Hazar Ergüçlü'nün bu sahnesi için Ezo isimli konsomatrisi Ankara'ya gidip yerinde izlediği ve Hazar Ergüçlü'nün Dilber rolü için Ezo ile çalıştığı ders aldığı öne sürülüyor. Söz konusu videodaki şarkı ve müzisyenin de dizinin fragmanındakiyle aynı olması dikkat çekti. Şöyle ki Ezo ve burada arkada şarkıyı seslendiren ve çalan kişinin bir videosu var YouTube'da. Ve şöyle ki o videodaki dansa çok benziyor. Daha doğrusu çoğu hareket aynı. Hazar Ergüçlü'nün de tamamen işte Ezo'dan bu dans koreografilerini öğrendiği öne sürülüyor. Bu dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Fragmanı izlediniz mi? Hazar Ergüçlü'nün dansını nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. MagVibes'la kalın.